Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Ben on bin onun fragmanını inceleyip yorumlayacağız. Bazı ayrıntılar vereceğim. O halde videoya geçelim.
Uzak gelecekte Zurch kontrolü ele geçiriyor. Devlet Başkanı Güven bizi kurtarabilecek süper kahramanları aramak zorunda. Ben on on bin on televizyonda ilk kez yakında Cartoon Network'te.
Evet, fragmanı izlediğiniz üzere Ben on bin klasik seridekine benzemektedir. Fragmandan da gördüğümüz üzere devlet başkanı Güven dünyanın kontrolünü ele geçiren düşmanları durdurmak için Ben on binin gücüne ihtiyaç duyuyor. Muhtemelen Ben on bin geçmişteki halinden yardım alacak ve birlik olacaklar. O sırada Ben on bin bazı yeni uzaylıları bizim küçük Ben'e açacak ve yeni uzaylıları da o sırada göreceğiz. Ben'in on altı yaşındaki flashbacklerini görebiliriz. Diğer serilere gönderme bile yapılabilir. Belki de Ben on binin zaman çizelgesi reboot değil de orijinal seriden geliyordur. Eğer öyleyse bol bol flashback göreceğiz. Değilse de muhtemelen birkaç flashback göreceğiz. Bu arada film yirmi Şubat saat onda gelecektir. İzledikten sonra güzel bir inceleme videosu atacağım. Bu arada filmde farklı zaman çizelgelerinden Ben yirmi üç ve diğer zaman çizelgelerindeki benleri görmemiz mümkündür. Ekrandaki fotoğrafta çevirdiğime göre isterseniz siz de çevirebilirsiniz. Duncan, Ben onun yazarlarından biri. Bir kullanıcı ona sormuş. Yeniden başlatma sürekliliği içinde Ben yirmi üç veya boyut yirmi üç var mı? Duncan'ın verdiği cevap, her şey eski şovlardan geliyor. Bu yeniden başlatmada var. Fakat görünmesi muhtemeldir gibisinden bir şey demiş. Evet, videomuz bu kadardı. Fragmandan anca bu kadar konu çıkarabildim. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.